Bir diğer benzerlik de hem cinlerin hem de uzaylıların öldüklerinde yok olup kükürte dönüşmeleridir. Hem cinler hem de uzaylılar melez varlıklar dışında hiçbir zaman kanlı canlı ya da bariz bir ceset olarak elimize geçmemiştir. Onları büyüsel metotlar hariç hiç kimse yakalamış ve hapsetmiş de değildir. Çünkü bizim boyutumuza biyolojik olarak geçseler bile öldüklerinde kükürte dönüşüp yok olmaktadırlar. Bu durum hem cinlerin hem de uzaylıların başka boyutlarda olduklarını kanıtlamakla birlikte cesetlerinin bir şekilde yok olduğunu da kanıtlamaktadır. Biraz önce İmam Gazali'nin anlattığı olay da bu konuya örnek teşkil etmektedir. Ateşten yaratık öldüğünde ardından sadece siyah küller bırakmıştır. Sahabe-i kiramdan Mücahid'in naklettiğine göre Hazreti Mücahit namaza kalktığında İbn Abbas kılığında görünen bir cin olduğunu ve bu cini tekrar gördüğünde bıçakla yere serdiğini, cesedinin yere düşüş sesini bile duyduğunu ama cesedin ortadan kaybolduğunu anlatmıştır. Büyü ritüellerinde bedenleşerek insan şeklinde gelen varlıkların üzerindeki takılar istenmiş, üzerlerindeki maddeleşen takılardan örnekler alındığında bu takılar ve eşyalar bir süre sonra şeklini kaybederek yok olmuşlardır. Yine bin beş yüz altmış bir yılında Almanya Nürnberg'de havada birbiriyle savaşan uçan cisimler vurulup yere düştüklerinde yok olmuşlardır. Gene hem uzaylılar hem de cinler öldüklerinde ve bizim boyutumuza geçtikleri yerlerde kükürt kokusu salgılamaktadırlar. İnsanlara farklı şekillerde görülen farklı yörelerdeki efsaneleşmiş yaratıkların ortak özelliği hepsinin kükürt kokusu bırakmalarıdır. Örneğin U F O ve uzaylıların kükürt kokusu bıraktığı bilindiği gibi birçok kişi tarafından görüldüğü iddia edilen Chupacabra adlı yaratığın da güçlü bir kükürt kokusu yaydığı iddia edilmektedir. Görgü şahitleri kükürt kokusuna U F O görülen yerlerde, uzaylıların ve hayaletli evlerin olduğu yerlerde rastlamışlardır. Hayalet filmlerinde de kükürt kokusu vurgulanmaktadır. Bizim cinleri iyi tanıyan hocalarımız da cinlerin öldüklerinde kükürt kokusu oluşturduğunu belirtmişlerdir.
Çünkü bunların da canı çıktığında bunların bir bedeni var. Şunu bir açalım. Kimsenin bilmediği bir şey söylüyorum. Bunların bir bedeni var. E diyoruz ki Azrail vurduğunda ruh bedenden ayırıyor, farklı bir boyuta. Barzah alemine atıyor. Cinler nasıl oluyor? Zaten ruh bunu tutup sürükleye sürükleye mi götürüyor? Hadi gidiyoruz evlat mı diyor. Bunu bir şeyden ayırması gerekmiyor mu? Evet. Mantıken.
Evet.
Bunların hafif bir şey oluyor. Bir beden var ama enerjisel. Bu beden de hani onların bedeni de et kemik değil. Öyle bir beden var. Bu bedenden ayrılıyor ve hafif bir sanki Folyo bant gibi düşüyor bu beden toprağa. Ve bu kükürt kokusu oluyor zamanla çürüyünce. Kükürt kokusu. Eski evler, harabe evlerde, cinlerin yaşadığı yerde kükürt kokuları çok duyarsın ama kükürt olmadığı halde. Kükürt kokuları. Veya ben şey yaparım, cin seansında hatta derim ki yak içindeki cini derim. Alt derim, külünü de suratına at derim. Hiçbir şey söylemem ama. Direkt der, kükürt gibi bir şey koktu der. Burnuma burnuma bir şey atıldı der. Ben bunu ispatladım kaç kere. Yani ne kokusu olduğunu da söylemedim.
Bu şey de ne?
Öğrenmenin tek yolu var.
Bu şeyler sülfür kaplı.
Emin misin?
Kendin baksana.
Geride sülfür kalıntısı bırakan çok şey yoktur.
İblis mi yani?
Ölümlü bir adamın acil durum kapısını açacak gücü bulmasını açıklıyor.
What do you want from me?
Fear. I can smell it. What the hell?